Böyle sekiz dokuz yıldır vardır. Biz de, biz de o takımların içerisindeyiz. İnşallah onlar da bu saatten sonra güzel maçlara gelir ve güzel futbol oynarız, zevk alırız. Hava da güzelleşti zaten. Ee, bundan beş altı yıl önce beraber oynadığım yılların forveti Selim geri döndü. Adana'ya geri döndü. Ona da buradan hoş geldin diyorum. Takımımıza katıldı. Ee, özlemişim onu. Ee, lafı buradan abime bırakmadan önce de buradan sevgilim, ileride nişanlım, ileride evleneceğim kişi Seval'ime öpüyorum buradan. Sözü de abime bırakıyorum.
Biz yıllardır bu Rakipbul Ligi'ndeyiz, oynuyoruz. Bu sezon biraz kırılgan başladık. Ya toplamda bir sekiz dokuz maç attık. sekiz dokuz maçta da bir türlü tam kadro çıkamadık. Mağlubiyetlerimiz ve beraberliklerimiz bundan kaynaklı zaten. Ama bu saatten sonra kadromuzu güçlendirdik. Artık sabit bir kadroyla, sabit bir kadroyla çıkacağız. Artık oyunumuzu oynayacağız. Şimdi birkaç takım var. Buradan onlara sesleniyorum. Şimdi hali hazırda takımı olan, oyuncuları olan, takıma oturtmuş takımlar kendilerini hep şampiyon zannediyor daha sezon bitmeden. Ama bilmiyorlar ki bu futboldur. Bayern Münih'in bile Villarreal karşısında elendiği bir dünyada yaşıyoruz. O yüzden fazla havalara girmesinler. Finalde bir anda ayaklar ters teper. Bir tane atarız, galibiyeti alır, şampiyon da oluruz. Ona göre dikkat etsinler. Buradan sesleniyorum. Onlar kendilerini çok iyi biliyor. Allah'a emanet olun.